Gelsin o zaman üçüncü yarışmacımız. Allah'ım çok zor bitti yemin ederim. Gerçekten. Bunal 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 öldüm yani.
Bütün dikkatim dağıldı şu an yağmur gördükten sonra. Şimdi çekiyorduk.
Ekse biliyorum yani. Biliyorum biliyorum. Engelleyip duruyorum yazmış. <laughs> Ben şu camı kapatayım bir dakika. Heh, geldim.
Çekiyorum o zaman.
Gelsin bakalım.
Gürhan Baba. Hoş geldin.
Aynen öyle. Selamun aleyküm.
Aleyküm.
Emizamı kızı ne diyorsun? Ne var ne yok bakayım.
İyi. Emcamın kızı derken. <laughs>
İşte yabancı olunca anlamıyor uşaklar, görüyorsunuz böyle.
Amcamın kızı değil mi?
Emizamın kızı. Bak şimdi ha, amcamın kızı.
Ha, e- amcamın kızı değil mi?
Aynen. Aynen. Amcamın kızı.
Ya anladım, o kadar da değil canım. Yabancı olunca falan filan diyorsun.
Ha, ne bilelim ya.
Ee, senden ne haber? Nasıl işte artık o şive...
İyi ne olsun ya.
<laughs>
Ne edelim ha böyle gördüğün gibi de gidiyoruz geliyoruz ha böyle boş vaktimiz oldu.
İyi bakalım. Herhalde sen şiveli...
Dedim eğlenelim.
Ha, nerelisin?
Rizeliyim. Sen nerelisin?
Rizeli. Zaten tahmin etmesi çok zor değil. Ben Ankaralıyım.
O Laz'ın Kürdü yazanı banlasanıza chat.
Ha, ne alaka? Burada her şey...
Ama Laz'ın Kürdü diyor ya. Ben Laz değilim arkadaş. Bak Laz Kürt yok. Ben Türk'üm. Bu kadar basit.
İnsanız diyelim.
Ya insanız diyelim. Önemli olan o.
Aynen, dünya vatandaşıyız. Aynen. İyi, ne söyleyeceksin?
Şimdi ne söyleyeceğim biliyor musun? Atma türkü söyleyeceğim ama söyleyeceğim şarkı hiçbir şekilde üzerine alınmanı istemiyorum. Kimsenin üzerine alınmasını istemiyorum.
Ha yani tamam, üzerime alınmayacağım.
Öyle bir şarkı.
Niye üzerime alınmıyorum zaten genelde.
Ya güzel bir, gene güzel bir şey.
<laughs>
Söylüyorum o zaman.
Hadi bakalım söyle. Üzerime alınmıyorum ha.
İsmi neydi?
Tamam aynen.
At.
İsmim Gürhan.
Ha yok.
Hayır şeyin şarkının.
Şarkının mı? Gemi geliyor gemi.
Valla küfürlüyse atarım seni, haberin olsun.
Yok yok değil ya.
Ha tamam, hadi bakalım.
<clears throat> Gemi geliyor gemi, direkleri dikine, gemi olduğu gibi girsin ebenunkine. <clears throat> Aynen kanka buydu.
Bu muydu? Ama fazla komik değil miydi?
Kanka komiklik olsun diye de yani herkes troll yapıyor. Biz de bir troll yapalım istedik ya.
Hı, olmadı.
Hı.
Bir daha başka bir şey yap istersen.
Ama
Olmadı bu. Bunu
chat
Ama başka bir troll.
silelim.
sevdi. Tamam başka bir tane söyleyeyim.
Bunu biz kayda almayız. Biz bunu silelim. Aynen, kayda almayız.
Tamam.
Sen bir daha söyle.
Tamam. Tamam. Başka ama chat sevmişti ama neyse başka söyleyeyim.
Hı.
Hazır mısınız?
Hı hı.
Bu sefer ne girecek acaba?
Kemençemin saytası erukten du erukten, sen kaldır bacağını ben gireyim delukten, ben gireyim
Ya ama sen iğrençsin ya.
Tamam. Bu kadar değil.
Abi bu çocuk iğrenç ya.
Bu ne be böyle Allah Allah. En sevmediğim şeydir böyle bir şeylerin laçkalaştırılarak konuşulması falan böyle. Midem bulanıyor ya. Bu da chat aynen malzeme oldu ya hemen yardırın tabii. İğrenç. İğrenç ya. En nefret ettiğim şeydir ya. Gerçekten ayıp gerçekten ya. İnsanda bir şey olur yani. Sal bunu. Zaten o enerji tutmamıştı benim içimde de. Şapırdatıp durma. Şapırdatıyorum be ben de. Şapırdatıyorum. Adamın yaptığına bak, benim şapırdatmama takılıyorsunuz be. Adam gibi adam yazan da Allah seni kahretmesin. Allah senin belanı vermesin. Tamam. O zaman şimdi gelsin dördüncü yarışmacı.
Bunu katıyor muyuz?
Bununla beraber dö- dört mü oluyordu şimdi?
Bunlar bir dört oluyordu.
Tamam, o zaman gelsin bakalım üçüncü yarışmacı.
Tamam.
Tamam.